Eğer hayatının dönüm noktasındaysan tam burası senin olman gereken yer. Bu bölümü ben mi seçtim yoksa seçmek zorunda mı kaldım diye hiç düşündün mü? İşletme okuyorsun ama Instagram'da içerik üretmek sana daha çok heyecan veriyor. Sosyoloji bölümü güzel ama bir yandan da TikTok trendlerini analiz ederken kendini daha üretken hissediyorsun. Ya da iletişim öğrencisisin ama okulda öğrendiklerinle sektöre atılmak arasında koca bir boşluk var gibi. Biliyoruz çünkü bu masanın diğer tarafında biz de zamanında oturduk ve şimdi buradayız. Sosyal Medya Kampüsü olarak sana sadece bilgi değil, uygulama, deneyim, staj ve sektörel ağ kazandırıyoruz. Mezunlarımızın yüzde sekseni başka bölümlerden gelip burada yepyeni bir kariyer inşa etti. Kimi ajanslarda sosyal medya uzmanı oldu, kimi freelance çalışıyor, kimi kendi markasını kurdu bile. sekiz hafta süren eğitim boyunca uygulamalı dersler, gerçek projeler, atölyeler seni bekliyor. Ve en önemlisi eğitim sonrası seni on on İstanbul'da staja alıyoruz. Çünkü bu yalnızca bir eğitim değil, hayatını değiştirecek bir deneyim. Yeni bir yol arıyorsan işte kapı burada. Ve biz de senin için bu kapıyı açtık. Seni bekliyoruz.